Öncelikle merhabalar. Bugün böyle yaşadığım bir olayın <laughs> bende yarattığı böyle uyanışı sizinle paylaşmak istiyorum. Motosiklet camiasında hocalarımızın söylediği çok güzel bir şey var. Nereye bakarsan oraya gidersin. Bu temel bir kural. Ben bugün bunu <laughs> küçük bir kaza yaşayarak fark ettim. Elim şu an oldukça acıyor. Nereye bakarsan oraya gidersin. Temel bir sürüş prensibi. Bir çukur, bir viraj ihtimalinde nereye bakmamamız gerektiği hep söylenir. Yani çukura bakarsan bilirsin ki direksiyon çukura doğru gider ve sen o çukura girersin. Ben de bugün yolda giderken önümde duran çukura baktım ve kendi kendime de şunu söylüyorum. Çukura bakma, çukura bakma, çukura bakma ve ben <laughs> o çukura girerek açabileceğim o kadar çok sağında ve solunda alan vardı ki yine de çukura bakmaktan alıkoyamadığım için kendimi o çukurun etkisiyle yerde buldum. Bunu düşünürken bunun yaşamdaki karşılığına da odaklandım. Eğer soruna ve probleme bakarsak gerçekten gözümüz başka hiçbir şey göremez oluyoruz. Bu oldukça yorucu ve can yakıcı. Oysa çukura değil de asfalta baksaydım nasıl yoluma devam edecektim? Aynı şekilde yaşamda da soruna değil çözüme baktığımda gerçekten ulaşacağım şey de farklı oluyor. Bunu aklınızın köşesinde tutun. Bir an için ben unuttum ve fiziksel olarak zarar gördüm. Ama bazen fiziksel yaralardan çok daha büyük zihinsel yaralar var ve bunların iyileşmesi oldukça zaman alıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.